3 fabrikamızda hazır. 3 fabrikamızda toplam bu sene için 565 bin dekar üzerinden pancar ekildi. Aşağı yukarı 3 milyon 360 bin ton pancar, bedeli ödenen pancar hasadı gerçekleştireceğiz. Bunun karşılığında 500 bin ton şeker üretimi bekliyoruz. Tabii işte melas üretimi 120 bin ton, toplamda 850 bin tonun üzerinde küspe üretimi, bunlar işte ana üretim kalemleri. Bunlar gerçekleşecek. Bu gerçekleşmeyi sağlayacak personelimiz de bir taraftan istihdam edildi, ediliyor. Kayseri Şeker kampanya döneminde yeni personel istihdamı gerçekleştiriyor. 3 fabrikamızda toplamda 1600 civarında bir personel istihdamı da gerçekleştiriyoruz kısa süreli de olsa. Ki bunlar bir şekilde işe alışıyorlar, öğreniyorlar. Daha sonra fabrikada kadro ihtiyacı olduğu zaman bu çalışan gençlerimiz arasından o ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Yani Kayseri Şeker hem üretimde en etkili bir performansı ortaya koyarken istihdamda da aynı başarısını sürdürüyor. Başarılı bir kuruluş. Bu başarısını her şekliyle zaten geçen sene 2023'te rekorlar kırarak ortaya koymuştu. Bundan geri adım atmak gibi bir düşüncemiz yok. Ama tabii her senenin şartları farklı geliyor. Mesela Türkiye'de geçen sene 25 milyon ton pancar üretilmişti. Bu seneki beklenti 21 milyon ton seviyesinde. Dolayısıyla geçen sene 3 milyon 400 bin ton şeker üretilmişti. Bu seneki şeker üretimi de o ölçüde biraz azalacak gibi görünüyor.
Sağlam basın. Yazık sen de sana kaygılar.
Burada bunker kapağımız var. Diğer makinelerin hepsinde tek silindir var. Bizde çift taraflı.